Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videomuzda yüz altmış bir nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu. Gençler hemen bir tane Px polinomu belirledim. Baş katsayısı birmiş. Bir kökü sıfır, yani bir çarpanımız x, hani kökü sıfır çıksın diye. Diğer iki kökün de toplamı sıfırmış. Ha, o zaman o ifade arkadaşlar e, iki kare farkıdır. Yani şöyle bir şey, x eksi a'ya x artı a gibi bir şeydir. Evet, sıfır eşleyin a, sıfır eşleyin eksi a toplamları da gerçekten sıfır oluyor. Tamam. Diyor ki buna göre P iki eksi on sa amacımız a'yı bulmak. Hemen bulalım. P ikimiz sıfırmış. X'e iki yazdım. iki çarpı iki eksi a'ya iki artı a eşittir eksi ondan ikiye böldüm, ikiye böldüm, eksi beş. Şu x'in çarpımı dört eksi a kare eşittir eksi beşten. Eksi a kareyi karşıya attım. A kare eksi beşi sol tarafa attım dokuzdan. A'ya üçtür ya da eksi üçtür. Tamam. O zaman benim Px'im nasıl bir şey oldu? Ee, A üç de yazsanız önemli değil. Eksi üç de yazsanız önemli değil. Çünkü sebebine gelince benim Px'im şöyle bir şey. X çarpı şu x'in çarpımı x kare eksi a kare ya. E, A'ya eksi üç de yazsam burası dokuz olur. A'ya eksi, e, artı üç de yazsam burası dokuz olur. Yani benim Px'im aslında şöyle bir şey. X çarpı x kare eksi dokuz. Tamam, benim Px'im bu. Benden P dördü istiyor. Hemen bulalım. A, A, P dört eşittir dört çarpı dördün karesi on altı eksi dokuzdan on altıdan dokuz çıktı yedi. dörtten çarptım yirmi sekiz. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Px bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısı Px polinomunun bir köküdür diyor. Tamam, sıkıntı değil. Evet. Arkadaşlar eşittir sıfır olan bütün değerler o polinomun bir köküdür. Buna göre Px'i bize tanımlamış, Qx'i tanımlamış. Diyor bunlardan hangileri Qx'in bir köküdür diyor. Ha, Qx'in kökünün olması isteniyor. Yani birinci öncülden başlayalım. Kök iki. Şuradaki Qx'in bir kökü müdür? Hemen yerine yazalım. Q kök iki eşittir P içinde P kök iki. P ikiyi bulalım. X yerine e, kök ikiyi bulalım daha doğrusu. X yerine kök iki yazdım. Karesi iki, dört çıktı. Eksi iki. Şimdi P eksi ikiyi bulacağız. X yerine eksi iki yazalım. Buyurun yazalım arkadaşlar. A, A. X yerine eksi iki yazdım. Karesi dört, dört çıktı. sıfır. A sıfır çıktı. Sonuç sıfırsa o zaman bu bir kök müdür? Evet, Qx'in bir köküdür. İkinci öncülümüz.
Kök altı Qx'in bir kökü müdür? Hemen Q'da yerine yazalım. A, A eşittir. P içinde P kök altı. Hadi P kök altıyı bulalım. Hemen bulalım. X yerine kök altı yazar mısınız? Kök altıyı yazdım. Kök altının karesi altı. dört çıktı iki. Şimdi P'de ikiyi bulalım. X yerine iki yazar mısınız? Hemen P'de X yerine iki yazalım. Hemen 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 hemen. ikinin karesi dört. dört çıktı sıfır. Aa, bu da sıfır çıktı. <laughs> Ve geldik son öncülümüze. Üçüncü öncülümüze. Aa. Şimdi Q içinde üç. Yani P içinde P üç. Arkadaşlar hemen bana kırmızı kalemimizi alalım. Bana P üçü bulur musunuz? P'de X yerine A üç yazdım. üçün karesi dokuz, dört çıktı beş. Şimdi P'de beşi bulalım. X yerine beş yazacağız. X yerine beş yazacağız. X yerine beş yazacağız. X yerine beş yazdım. beşin karesi yirmi beş. dört çıktı yirmi bir. Aa, kök olmadı. Sonuç sıfır çıkmadı ki. O zaman hangileri köktür? bir ve iki köktür. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soruydu. Haydi. Px'i Qx'i vermiş. Hemen Px'ten Qx'i gelin birlikte bulalım. Px'imiz x, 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 x. Kaç tane x var? on üç tane x var. Ala sana on üç x artı birden on üçe kadar sayıların da toplamı on üç çarpı on dört bölü iki değil mi? Yani on üç x artı ikiye ikiye böldüm yedi, doksan bir. Güzel. Bir de Qx'i de düzenli, yani düzgün bir şekilde yazalım. Qx eşittir dedim. Qx eşittir dedim. A, A. Şimdi x, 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 dokuz tane x'in toplamı yani dokuz x artı. E bu da bir, iki, üç, dokuza kadar sayıların e, toplamı dokuz çarpı on bölü ikiden. Yazalım. dokuz çarpı on bölü ikiden yani dokuz x artı kırk beş. Soru benden ne istiyor? Px polinomu Qx polinomuna bölümünden kalan nedir? Aa, Px'i Qx'en böleceğim. Hemen bulalım arkadaşlar. Mavi kalemimizi alalım. Sıfıra eşitledim. X buradan ne çıktı? Eksi beş çıktı. Eksi beşi a burada Px'te yerine yazarsanız kalanı bulursunuz. Kalan eşittir on üç çarpı eksi beş artı doksan bir. on üçten eksi beşin çarpımı eksi altmış beş mi arkadaşlar? Evet. doksan birden altmış beş çıktı. Cevap yirmi altı değil mi? Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru. Px'i buldum, Qx'i buldum. Px'in Qx ile bölümünden kalan nedir? Qx'i hemen sıfıra eşitlediniz. Bulduğun değeri Px'te yerine yazdınız.
Px'i vermiş, Qx'i vermiş. Qx polinomunun, ha dur Qx polinomunu bulalım. Önce bana bir P x eksi biri bulacaksınız. Evet, sonra P x artı biri bulup toplayacağız, toplayacağız ve bana Qx'i verecek. Tamam. Şöyle yapalım. Bölümünden elde edilen bölüm, ha bölümü de istiyor. Mecburen polinom bölmesi de yapacağız. Şimdi kalanı isteseydi direkt hemen sıfıra eşlerdik. Ama bölümü istediği için polinom bölmesi de yapmak zorundayız. Hadi px eksi biri bulalım. Yani x eksi birin karesi artı x eksi bir artı bir. Tamam. Aa. Açılımını yapalım. Şunun açılımı x kare eksi iki x artı bir. Toplayalım hepsini. Burada bir x karemiz var. Şurada eksi iki x, x'ten topladım. Eksi x, şu artı bir, şu eksi biri götürdü. Artı bir. Bitti. Şimdi bir de p x artı biri bulalım. Hadi. Ee, x yerine x artı bir yazdım. Yani x artı birin karesi artı x artı bir artı bir. X artı birin karesi x kare artı iki x artı bir demek değil mi? Hepsini toplayalım. X kare artı üç x artı üç. Değil mi? Evet. Tamam, bir, iki, üç doğru. Şimdi toplayalım bunları. İşte bunların toplamı sana Qx'i verir. Senin Qx'in neye eşittir? iki x kare artı iki x artı dört. Tamam. Diyor ki x eksi iki ile bölümünden. Hemen bölmemizi yapalım. Üst tarafta yapmak istiyorum. Yani iki x kare e, artı iki x artı dördü neye bölmemi istiyordu? X eksi ikiye bölmemi istiyor. E hadi bölelim. iki x defa var. Çarptık iki x kare eksi dört x. Sonra alt alta çıkardık. Bunlar birbirini götürdü. altı x artı dört. altı ile çarptım. altı x eksi on iki alt alta çıkardım. on altı. Aa, bölüm bu, kalan da bu. Bölüm ile kalanın toplamını istiyor. Yani iki x kare artı altı ile şu on altının toplamını istiyor. Cevap iki x artı yirmi ikidir. Denizli soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Px polinomunu vermiş. X eksi a ile bölümünden hani sıfıra eş diyorsunuz ya. Kalan P A'dır. Zaten soruda diyor ki, diyor ki bölümünden kalan alt sırada gösterilmektedir.
Orta sırada bulunan polinoma bölümünden, yani şundan ile bölümünden alt sırada da kalanı gösteriyormuş. Zaten bildiğim bir şey. Sıfıra eşitleyin, P B o bir kalandır. Tamam. Diyor ki ikinci dereceden baş katsayısı bir olan, dur, P x eşittir baş katsayısı birmiş ve bir de ikinci derecedenmiş. Tamam, x eksi üç ve x eksi beş ile bölümünden kalanlar sırasıyla yedi mi? O zaman ben diyorum ki bir çarpanımız x eksi üç, bir çarpanımız x eksi beş. Kalan yedi olduğu için artı yedi. Bitti. Evet, sen bu P, P polinomunu x eksi üçe böl. Burası zaten sıfır olur. E kalan yedi işte. E, x eksi beşe böl. Ah, x eksi beş çarpan olduğu için bu da sıfırdır. Yine kalan yedi. Değişen bir şey yok. Tamam. Diyor ki Px polinomunun sabit terimi nedir diyor. Aa, P sıfır istiyor. Hadi biri yazmasanız da olur. X yerine sıfır yazdınız, x yerine sıfır yazdınız. Yani eksi üç çarpı eksi beş artı yedi. Şurası on beş mi arkadaşlar? yedi ekleyin. Cevap yirmi ikidir. Ceyhan doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. M ve N gerçel sayılarmış. Tamam. Polinomunun bir kökü bir eksi iki i'ymiş. Arkadaşlar bir kökümüz bir eksi iki ise diğer kökümüz de bir artı iki i'dir. O zaman kökler toplamı. Toplamı. Toplayın bana. iki iler gider iki. Çarpımı nedir? Çarpımı. Arkadaşlar bunların çarpımı birincinin karesi artı ikincinin karesidir. İ'li sorulara biz karmaşık sayı diyoruz. Karmaşık sayılarda eşleniklerin çarpımı her zaman a kare artı b karedir. Yani bir artı dörtten o da beştir. Şimdi ikinci dereceden denklem nasıl oluşturulurdu? Diyordunuz ki x kare eksi toplam x toplam x dedim toplam çarpı x artı çarpım eşittir sıfır. Denklem bu şekilde oluşturulurdu. E, toplamı iki ise x yerine iki yazalım. Hatta fonksiyonumuzun ismi de px'miş. Al sana px eşittir x kare eksi toplam. Toplamı iki değil mi kardeşim? iki x artı çarpım. E çarpımlar da beş. Ah, işte px polinomumuz budur. Benden p sıfır istiyor. <laughs> P sıfır x yerine sıfır yazdım. Cevap beştir. Yani Edirne soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Biraz ikinci dereceden denklemler bileceğiz. Biraz da karmaşık sayılar bildik mi soru biter. Bir Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bakın bize tanımlamış. P bir artı P eksi bir bölü iki. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamında da araya bir tek eksi koyuyorsunuz. Başka bir şey yok.
Buna göre çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Arkadaşlar çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı zaten burada bize tanımı verilmiş. Yani hele biz bir P biri bulalım hele. Şurada bana bir x yerine bir yazar mısınız? Hocam bir yazdım. Aa sıfır oldu. P bir sıfırmış. Bana P eksi biri bulur musunuz? Ya x yerine eksi bir yazın ha. Burası bir, iki burada üç, bir de burada var. dördün küpü altmış dört. Aa süper. Hadi çift dereceli terimleri kat sayılar toplamı. Çok uzun oldu. Şimdi ne, ne diyordu? X'ini toplayıp bakın x'ini toplayıp ikiye bölecektim. X'ini toplayıp ikiye bölerseniz otuz iki olur. Bir de tek dereceli terimlerin kat sayılar toplamı. Diyordu ki P birden P eksi biri çıkar ikiye böl. E tam da çıkarıp ikiye bölersek bu da eksi otuz iki olur. Diyor ki kaç fazladır? <laughs> Kaç fazladır demek birbirinden çıkarmak demektir. Sen otuz ikiden eksi otuz ikiyi çıkartırsan cevap altmış dört olur. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru. Haydi. Baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden. Hmm, arkadaşlar Px P eksi x'e eşitse o zaman ben diyorum ki P üç P eksi üçe eşittir. P dört de P eksi dörde eşittir. Evet bakın Px P eksi x eşitmiş. Eşittir sıfırmış. Yani üç eksi üç dört eksi dört birer kökmüş. O zaman Px'i ben sana buldum. Baş katsayısı bir değil miydi kardeşim? Al sana bir. Eğer eksi üç bir kökse bir çarpanımız x artı üç. Ee, artı üç bir kökse bir çarpanımız x eksi üç. dört bir kökse bir çarpanımız x eksi dört. Eksi dört bir kökse bir çarpanımız x artı dört. Arkadaşlar x yerine eksi üç yazın. Burası komple sıfır olur. Bakın. X yerine üç yazın. Yine burası komple sıfır olur. X yerine dört yazın. Yine komple sıfır olur. X yerine eksi dört yazın. Yine komple sıfır olur. Soru benden ne istiyor? P iki istiyor. Soru bitti. iki, üç daha beş. ikiden üç çıktı. Eksi bir. ikiden dört çıktı. Eksi iki. iki, dört daha altı. Hadi hepsini çarpalım. iki, on iki, altmış mı olur? Var mı şıklarda altmış? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Px bir polinom olmak üzere. Derece Px ikiymiş. Px'in baş katsayısı dörtmüş. Tamam arkadaşlar buyurun. Px'i oluşturmaya çalışalım. Senin Px'in eşittir. Derecesi iki, baş katsayısı dört. O zaman dört çarpı x kare artı bx artı c gibi bir şey değil mi? Evet bakın dört x kare. Baş katsayısı dört olan ikinci dereceden bir polinom artı bx artı c. Şimdi diyor ki P bir eşittir P sıfır altı artı. Tamam P biri bulalım. X yerine bir yazar mısınız? A, A.
Yani şunu ifade etmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Bunu da böyle bir aşağı çekeyim. P bir yani dört artı B artı C. P sıfır sadece C artı altı. C C'yi ne yaptı? Götürdü. B neye eşitmiş? B ikiye eşitmiş. Çünkü dördü karşıya attım. B iki çıktı. Tamam. Yeniden Px oluşturalım. Px eşittir dört x kare artı iki x artı C. Tamam. Diyor ki P üçten P eksi birin toplamı nedir diyor. Önce x yerine üç yazacaksınız. X yerine üç yazacaksınız. E hadi yazalım. Aa, üçün karesi dokuz. dörtten çarptım otuz altı. Artı altı artı C. Eksi. P eksi biri bulalım. Bu sefer x yerine arkadaşlar eksi bir yazacağız. E yazalım. Hadi. Eksi bir, eksi bir yazdım. Şurası yine dört olur. Çünkü eksi birin karesi bir ya. Eksi iki artı C. Benden bunun sonucunu istiyor. Çıkarma işleminde zaten C'ler birbirini götürecek. <laughs> Şurası kırk iki. Eksi. Şurası iki. kırk ikiden iki çıktı. Cevap ne çıkar? Aa, cevap. Dur ya, bunu düzgün yazalım ya. <laughs> Cevap kırk çıkar. Soru bitmiştir. Var mı şıklarda kırk? Var tabii ki. Edirne doğru cevaptır. Haydi. Px'i vermiş, Qx'i vermiş ve R tabanda N x'in tanımı da N çarpı Px artı Qx'miş. Benden R iki istiyor. Kolay. İzleyin beni. Şimdi önce bir Px'i düzgün yazalım. Benim Px'im nedir arkadaşlar? birden x'e kadar sayıların toplamı x çarpı x artı bir bölü iki demek değil mi? Evet, son terim, son terimin bir fazlası bölü iki. Qx'e tanımlayalım. Arkadaşlar bir, üç, beş bütün tek sayıların toplamının formülü x kare değil midir? Evet, iki x eksi birden formülümüz x kare. Şimdi geldik R iki x'i ifade edelim. Aa, a. iki çarpı px yani x çarpı x artı bir bölü iki artı qx yani x kare. Şu ikiler zaten birbirini götürdü. Bunu da dağıtalım. Yani R iki x eşittir. Şu x kare, x kare de burada var. iki x kare artı x var mı şıklarda? Hocam var tabii ki. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. X eksi a, x eksi b, x eksi c polinomları ile tam bölünebilen baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden polinom Bakın sıfıra eşitledim A, sıfıra eşitledim B, sıfıra eşitledim C. Yani A, B, C'yi etrafına yazmış ve bu şekilde gösteriliyormuş. Geldik buna göre. Q x'i gelin bulalım. Q x eşittir. Baş katsayısı bir değil miydi kardeşim? Burada iki varsa bir çarpanımız x eksi iki. Şurada eksi iki varsa bir çarpanımız x artı iki. Şurada üç varsa bir çarpanımız da x eksi üç, soru bitmiştir. Diyor x artı dört ile bölümünden kalan nedir? Sıfıra eşitlediniz. X ne çıktı? Eksi dört. X yerine eksi dört yazarsanız kalanı bulursunuz. Soru bitmiştir. Tamam. Kalan eşittir. Eksi dört eksi iki daha eksi altı. Eksi dördü iki ile topladık. Eksi iki. Bu da eksi yedi. Tamam. Şu ikisini çarptım on iki. Eksi yedi ile çarptım. Eksi seksen dört. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. Benden ne istiyor? P x'i K x'e polinomunun dur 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 dur. Yani bölümünün katsayıları toplamı nedir diyor. Gençler gelin polinom bölmesi yapalım. X üzeri yirmi bir artı iki x üzeri on beş artı x üzeri dokuz artı artı diyorum ya. Aa, eksi iki x üzeri altı eksi biri neye bölmemi istiyordu? X üzeri altı artı bire. E hadi kırmızı kalemimizi alalım. Şu x üzeri yirmi biri elde etmek için x üzeri on beş ile mi çarpmak lazım? Çarp o zaman. X üzeri yirmi bir artı x üzeri on beş. Alt alta çıkarma işlemi yaptım. Bunlar birbirini götürdü. X üzeri on beş kalır. İki tane burada var. Burada bir tane var. Farkı bir tane kalır. Artı x üzeri dokuz eksi iki x üzeri altı eksi bir. Sonra x üzeri on beşi elde etmek için x üzeri dokuzdan çarparım. E çarp. X üzeri on beş e, artı x üzeri dokuz. Alt alta çıkarma işlemi yaptım. Hem bu hem de bu birbirini götürdü. Eksi iki x üzeri altı eksi bir kaldı. Eksi iki ile çarptım mı soru biter. Eksi iki ile çarpalım. Eksi iki x üzeri altı eksi iki. Alt alta çıkarma işlemi yapınca bunlar birbirini götürdü. Artı bir kalır. Tamam, artı bir. Çünkü eksi birden eksi ikiyi çıkartırsanız şurası bir kaldı. Tamam, K x'imiz birmiş. Ee, B x'imiz nedir? B x'imiz de hocam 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 x üzeri on beş Artı x üzeri dokuz eksi iki. Tamam. E bunları birbirine bö- bö- bölersem sen bu çıkar. <laughs> Katsayılar toplamı. Yani şunu istiyor. X üzeri on beş artı x üzeri dokuz eksi ikiyi bire böl diyor. Bunun katsayılar toplamı. Yani x yerine bir yazmamı istiyor. E x yerine bir yaz, x yerine bir yaz. Aa, aa, sıfır. <laughs> Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam.